Nasıl?
Evet kızlar, şimdi biz ne yapacağız sizinle?
Pasta.
Yani kek yapacağız değil mi?
Kek.
O, evet, hadi başlayalım.
Yiyeceğiz, hapıcı hapıcı yiyeceğiz.
Evet, hopur hopur yiyeceğiz sonra.
Hadi pastayı o zaman.
<laughs> Evet, başlayalım o zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar biz pasta yapacağız.
Evet.
Ben burada
Evet. Tamam, o zaman başlıyoruz.
etmeyi. Bak.
Önce önce yumurtalarımızı dökeceğiz değil mi içine?
Evet.
Tamam. Dökelim.
Ama sen nasıl döktün? Ama biz de dökeceğiz.
Evet. Hadi tutun bakalım bunu. Evet kızlar, kekimizi çırptık. Sırada yoğurdumuzu dökelim, yağımızı dökelim.
Tamam.
Ben döküyorum, siz karıştırın. Çek elini anneciğim.
Tamam, şimdi bunu dökeceğiz.
Şimdi yoğurdumuzu dökeceğiz.
Şimdi odamıza.
Dur, anneciğim dur, dökersin.
Tamam, şimdi odama.
Tamam. Tamam, bekle Arya, karıştırmayalım.
Tamam, tamam. Peki.
Evet, bırak, bırakabilirsin, ben birazcık yapayım.
Şimdi bunu. Şimdi bunu.
Bir dakika, karıştıralım beraber.
Ben de yapayım.
Bir dakika kızlar.
Şimdi bunu da. Ha.
Evet, sırayla ama biraz çırpmamız gerekiyor.
Hayır, ben de.
Efendim.
Bunu dökeceğiz şimdi de.
Tamam, dur. Arya durur musun?
Şimdi bunu.
Evet, son olarak unumuzu döküyoruz.
Sen dök, anladım.
Bir dakika, karıştırmayalım. Daha bitmedi. Karıştırmayalım. Bekleyelim. Şimdi bunu vanilya ve kabartma tozlarımızı koyalım.
Tamam.
Evet kızlar, dökün kabartma tozlarını. Hepsini dökelim. Bir dakika Arya. Seninkine bakayım, içinde var mı seninki? Bir dakika.
Bekle. Bekle.
Tamam. Evet.
Bekle.
Tamam, hadi karıştırın beraber. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Baba.
Şimdi yere dökeceğiz.
Ama daha olmadı ki. Biraz daha karıştırmanız lazım kızlar.
Şimdi yere dökeceğiz.
Tamam, biraz da Arya karıştırsın.
Ay, tamam, bitmedi.
Ha. Tamam kızım, biraz da kardeşine ver.
Koyar kız.
Tamam hadi Arya'ya ver biraz da anneciğim.
Şimdi yere dökeceğiz.
Evet, kekimiz hazır. Hayır, bitti artık. Şimdi bunu tepsiye koyacağız. Bekleyin bakalım. Evet kızlar, kekimiz hazır şimdi. Yavaşça. Arya sen tersine geliyorsun. Dökebilirsin. Bir saniye bakalım.
Kekimiz, kekimiz hazır.
Evet.
Kekimiz hazır.
Biz kek yaptık bugün. Kekimiz hazır. Şimdi fırına vereceğiz değil mi?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeriz. Havucu yiyeceğiz arkadaşlar.